Şimdi görüntülü yayınlarda detaylı değineceğim ama ilk önce bu analizi bir anlatmak lazım. Altın analizi. Bakın şurası 3000 dolar. Benim size anlattığım yer burasıydı hatırlarsınız. 3000 doları geçince dedim burayı artık dip yapar ve bundan sonra gideceği hedef 4600 dolar. Zaten size anlattığımın birebir şu an aynısı oluyor dikkat ederseniz. Şimdi bu oyun planının bir taktiği var. Bu taktikte şurada gördüğünüz hedef noktasına değdiğiniz andan itibaren realizasyon, gerçek manada bir realizasyona geçiyorsunuz. Neden? Çünkü buradaki boşluğu bir şekilde kapatabilmeniz lazım. Yani derin bir satış gelebilme ihtimali artıyor. Burayı ne kadar yavaş yaparsanız şuradaki açı artıyor. Yani yükseliyor. Diyelim burası 4600 ise burası 4800. Belli bir zaman sonra da 5200 vesaire olur. Sert bir yükselişe gittiğiniz için buraya değeceksiniz. Bunun kaçarı yok gibi gözüküyor. Şimdi 4600'den satış gelirse ne olur sorusunu bir Coca-Cola hisse senedi üzerinden anlatayım. Şimdi aynı durumu ben bu Twitter'da anlattığım için burada da bir anlatma gereği duydum. Bakın şurası 3000 dolardaki altın gibi düşünün. Sert yükseldiniz, buradaki boşluğu aldınız. Sonra gördüğünüz gibi sert düştünüz. Neden? Çünkü şu boşluk denen alan hem kar ettiğiniz gibi hem de o karı realize ettiğiniz bir alan. Yani bunu bu iki şekilde düşünebilmeniz lazım. Eğer bunu tek şekilde her şey yukarı gidiyor aman her şey harika diye düşünürseniz sonu hüsranla biter. Bunu anlatıyorum ama sanki altının düşmesi istiyormuş gibi anlatmıyorum. Bakın bu bir oyun taktiği. Bu oyunun taktiği 3000 dolarda başlar, 4600'de biter. Bunu bir daha anlatmış olayım. Diğer noktaya gelirsek bulut tarafı. Bulut tarafında şuradan itibaren bakın 3300 dolar burasıydı. Herkesin orada beklediği 2500 dolar da burasıydı. Mantıklı mı? Evet ama yapmadı sonuç itibariyle. Ama buradan da geldiğimiz yer 4600'e doğru gidiş. Dikkatli olun, artık işin sonuna geliyoruz. Şimdi gram tarafına geldiğimizde gramda da size şunu anlattım. Dedim ki bakın gram 4000'lerdeyken, 4200'lerdeyken size ilk 5000'i anlattım. Neden? Çünkü şöyle bir açı var. Bakın şurada anlattığım yerler şurası. Şöyle bir açı var. Bu açıyla 5000'i anlatırsınız. Bu açı uzadığı zaman, yani şöyle genişlediği zaman 5600'e kadar gider. Burada size 5400'ü, burada 5500'ü, burada 5700'ü ve şu anda da 6000. Yani 6000 zaten 4600 dolara denk geliyor. Ama realize dönemine yakınsınız. Çok dikkatli olmanız gereken dönemden geçiyorsunuz. Gelelim gümüşe. Şimdi aynı grafikleri unutmadan hemen hatırlatmış gibi olalım. Ben size 100 doları hangi mantıkla anlatacağım ya da anlatıyorum bir düşünmeniz için bu video bence hepinize bir ders niteliğinde olmalı. Şimdi şurası 51 dolar. 3000 doları geçtiği noktayla aynı yer, bakın dikkat edin. Şimdi buradaki boşluk, şu alandaki boşluk alması gereken hızlı kar noktası. Burası 100 dolar. Yani size aynı şeyi anlatıyorum aslında. 3000 doları geçtiğinde gidebileceğiniz hedef noktası olarak size 4600'ü verdiği nokta gibi burada 51 doları geçtiğinde 100 dolara gidecek. Orada 100 dolardan da sert satış gelecek. Yani bir çökme olacak işin açıkçası. Ama bunları zamanla anlatacağım.
Şimdi gram tarafındaysa gramda zirvesi 78. 78'den geri çekilme 54 yapabilir. Bu şunu sağlar. 78'den 54'e gelmesi. Şöyle düşün, 78 burası. Şimdi 78'e geldiği zaman 51 doları kırdığı için burayı görecek. Sonra 51 doların üzerinde kalıcılık yapmak için geri çekilecek gibi düşünebilirsiniz. Yani 51 doları dip düşünebilmeniz için 78'den dönmesi lazım gram tarafında. Henüz daha bunun hazırlığı var. Henüz daha başlamadı. Peki buraya geçerse ne olur? 78'i geçerseniz de gideceğiniz alan 150 TL. O yüzden bu grafikleri bu şekilde düşünerek mantığını anlamaya çalışmanızda fayda var.